Merhabalar otomobil dünyasının sevgili takipçileri. Yeni inceleyeceğimiz aracımızla yeniden karşınızdayız. iki bin on sekiz model D segmentinin Türkiye'deki lideri Volkswagen Passat bir nokta altı litrelik yüz yirmi beygirlik dizel motoruyla karşımızda. Passat neden Türkiye'de bu kadar çok seviliyor? Yakından inceleyeceğiz. D S G şanzımanla alakalı size çok kritik bilgiler vereceğim. Arabaya isterseniz şöyle yakından bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yakışıklı bir ön panjuru var. Krom nikelaj kaplı. Bu panjurda R-Line olarak isterseniz sonradan donanımsal özellikler ekleyebiliyorsunuz. Ön park sensörleri var. Burada arkadaşlar opsiyonel olarak karşımıza London Jant adı altında Volkswagen'in Volkswagen severlere sunduğu farklı bir jant seçeneğini görüyorsunuz. Aynalar katlanır özellikli ve aynanın üstünde arkadaşlar L E D sinyaller bulunmakta ve aynı zamanda akşamları yanan burada güzel bir ışık var aynamızın altında. Krom detaylar arkadaşlar Volkswagen Passat'ta devam ediyor. Genelde bu arabayı Türkiye'de kırk yaşının üstündeki insanlar çok seviyor. Çok gençlere hitap eden bir araba olmayabilir. Volkswagen'i eğer seviyorsanız daha genç yaştaki insanlara hitap eden Golf'te inceleme videolarımızın içerisinde o videomuzu da izleyebilirsiniz. Devam edelim. Araç fabrika çıkışlı renkli camlar var. Bunlar cam filmleri değil. Bagaj anahtardan arkadaşlar otomatikmen açılıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, bagajı bu şekilde açabiliyorsunuz. İçerisindeki incelemelerimize devam edelim. Aracımızın içerisine geçtik. Şimdi içindeki malzemeleri ve özellikleri inceledikten sonra birazdan test sürüşüne devam edeceğiz. Şimdi sevgili dostlar şu sol taraftaki burada aynaları kontrol edebileceğiniz dört cam otomatik aynaları açma kapama tuşlarımız var. Bir kere bastığınızda sabit aşağıya doğru sert kendiliğinden iniyor. Kapı kilitleme düğmemiz var burada. Burada göstergemiz var arkadaşlar. Araç Comfort Line paketi olduğundan dolayı Highline'da hayalet gösterge var. Bunda eski analog gösterge devam ediyor. Şöyle şık bir deri direksiyon var. Burada hız sabitleyici ve hız limitleyicinin düğmelerini görmektesiniz. Bu tarafta da arkadaşlar yine Bluetooth'la telefonla konuşma, telefonu açma, radyonun sesini yükseltme gibi düğmeler bulunmakta. Kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, kendiliğinden çalışan silecekler, kendiliğinden yanan otomatik farlarımız mevcut. Burada geniş multimedya ekranımızdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Multimedya ekranda herhangi bir kanal değiştireceğiniz zaman elinizi götürür götürmez sensörler bunu algılıyor ve burada bakın gördüğünüz üzere değişkenliğe yol verecek yerler size daha parlak bir şekilde yanıyor. Radyoları değiştirebiliyorsunuz. Bluetooth'la telefonda konuşabiliyorsunuz. Passat'ta benim arkadaşlar en çok hoşuma giden özellik neresi biliyor musunuz? Şu gördüğünüz saat. B sekiz buçuk adlı kasada bu saati kaldırdılar. Buraya Passat yazısı ve flaşörü eklediler. Bence çok doğru yapmadılar. Çünkü Volkswagen severler, Passat severler benim gibi bu saati seviyorlar. Burada arkadaşlar şöyle uzun bir klima ızgarası görüyorsunuz. Krom detaylarıyla sanki tamamen tek bütünmüş gibi ama yani klima ızgaraları burada parça parça fakat bir bütünlük halinde sunulmuş. Evet, malzeme kalitesi arkadaşlar gerçekten güzel. Her yerde yumuşak malzemeler görebilirsiniz. Eşya gözlerinin içerisinde bile arkadaşlar trim sesi yapmasın diye kumaşla kaplandığının altını da çizmek istiyorum. Start stop düğmesi var. Anahtarla çalıştırılıyor ama anahtarsız giriş yok arkadaşlar. Auto hold var. Burada şöyle göstermek istiyorum. Kablosuz şarj, telefonunuz kablosuz şarj özelliğine sahipse kablosuz şarj desteği bulunuyor. Burada eşya gözümüz mevcut. Burada ayarlanabilir kolcağımız var. Evet, gördüğünüz üzere içerisinde U S B soketi ve CarPlay özellikli telefonunuz varsa destekleme üzere kablo soketini görmektesiniz. Evet, araç genel olarak böyle ve bir de arkadaşlar arka taraftan bahsetmek istiyorum. Sevgili dostlar, Atıf Taş hocama, kardeşime de bize kameraman olarak yardımcı olduğu için huzurunuzda da kendisine teşekkür etmek istiyorum. O da sizlere el sallıyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir şaft tüneli var arkadaşlar. Maalesef olmazsa olmaz bu şaft tünellerini ben hiç sevmiyorum. Ama yani var, koyuyorlar. Burada yolcular için dijital göstergeli arkadaşlar üçüncü bir klima ızgarası var. Eşya gözleri var. İşte buralardaki malzemeler de arkadaşlar yumuşak. Arkası inanın çok geniş. Hani bacak bacak üstüne atarak oturabileceğiniz rahatlıkta bir arka yolcu koltuklarına sahip arkadaşlar. Okuma lambaları mevcut burada. Yine buralarda eşya gözleri var. Şunu ifade edeyim arkadaşlar. Ee, çok güzel bir ses sistemi var. Sanki arabaya özel böyle bir ses sound için özel bir tesisat döşenmiş hissini alabiliyorsunuz. Hem bas hem tiz. Bunu da belirtmek istiyorum. Ayrıca arkadaşlar geri vitese taktığınızda aynanız size görüş açısını ayarlamak üzere kendiliğinden aşağıya doğru ayarlanıyor ve görüş açınızı genişletiyor. Böyle de bir özelliği var. Bunu da belirtmek istiyorum. Aracın test sürüşüne başladık.
Sürüşü esnasında ve D S G şanzımanı kullanırken nelere dikkat etmeniz konusunda sizlere çok önemli ve kritik bilgiler vereceğim. Özellikle D S G şanzımanı kullanırken bu söylediğim bilgiler doğrultusunda aracı kullanmanız şanzımanınızın uzun ömürlü olmasını, çünkü D S G şanzıman arkadaşlar yarı otomatik bir şanzıman. İki tane robotize kolun sizin yapmanız gereken manuel vites değiştirmeyi mekatronik beyin vasıtasıyla gerçekleştiği, sizin atmanız gereken vitesi başka bir robot kolun hazır viteste tutması üzere yapılmış kuru kavramalı bir şanzıman. Peki bu şanzıman neden arızalanıyor? Bu konuda ben size biraz bildiklerim doğrultusunda bilgilerimi aktarayım. Normal baskı balata neyse mekatronik beyin bu normal baskı balatanın işlevini, yani kavrama dediğimiz bu parçayı siz hızlandıkça beyne kodlanan devire geldiğinde ve hıza geldiğinde vites atımları gerçekleşirken arkadaşlar herhangi bir sorun yok. Burada sorun nasıl meydana geliyor? D S G şanzımanı arkadaşlar arızaya, arızalanmasına sebep veren şey sıcaklık, ısı. Bundan dolayı seri bir şanzıman, evet performansı gayet güzel, çok hoşunuza giderek kullanıyorsunuz. Fakat özellikle kalabalık şehirlerde, trafik yoğunluğu yaşayan yollarda şanzımanı kullandığınızda dur kalk, dur kalk, dur kalk kavrama ısınıyor arkadaşlar. Kavramanın ısınması kavramanın ömrünü azaltıyor. Yani normal fren balatası gibi düşünün. Ne kadar çok frene basarsanız, ne kadar çok dişlileri yavaşlat geçir. Yani bu görevi yaptırırsanız şanzımana kavrama aşınıyor ve arkadaşlar kavramanın ömrü kısalıyor. Çok çalışan kavrama ısınıyor. Isınan şanzımanın sıcaklığı arkadaşlar mekatronik beynin bozulmasına sebebiyet veriyor. Peki yoğun trafikte arkadaşlar bu şanzımanı nasıl ısıtmadan kullanabilirsiniz? Bunu da söyleyeyim. Bu da çok önemli. Yani şöyle sağa geçirdiğinizde manuel moda alıyorsunuz. Yani şanzımanın vites değiştirme olayını beyinden değil artık siz yapıyorsunuz. Şu an yedinci viteste örneğin ben geriye çekerek bunu altıya aldım. Siz sürekli dur kalk trafikte siz bunu manuel şekilde bir ile sabit kullanırsanız kavramayı ısıtmamış olursunuz. Neden? Çünkü şanzımanda herhangi bir vites değiştirme hissiyatı meydana gelmeyecek. Gelse bile arkadaşlar bunu siz yapacaksınız. Diğer bir tavsiyemse arkadaşlar bakın aracı tekrar ben D konumuna aldım. Geriye çektiğinizde S konumuna alıyorsunuz. S konumu demek arkadaşlar spor modda kullanım demek. E, spor modda kullanırken de Devir aralığı normal D modunda kullanırkenden biraz daha artıyor. Yani siz kavramanın üstüne sürekli vites atma sorumluluğunu bir nebze olsun daha aza indirgemiş oluyorsunuz. Evet, şanzıman hakkında çok fazla sözü uzatmayalım ama bu söylediklerim hakikaten hayati bilgiler. Arkadaşlar araç inanılmaz konforlu. Yani ben birçok forum sitesine üyeyim. Ya bu video biraz uzun olacak ama bunların hepsini aktarmak istiyorum. Arkadaşlar Passat rahat bir araba, güzel bir araba, D segmenti bir araba ve Türkiye'de D sınıfında arkadaşlar lider konumda. Her ne kadar şanzımanla alakalı arızası olsa da kullanıcılar diyor ki biz o arızaları kabul ediyoruz ve biz bu arabaya bineceğiz. Araçta bir premium havası var. Yani premium bir arabaya biniyormuşsunuz hissiyatı kesinlikle sizde uyanıyor. Gaza bastığınızda arkadaşlar motor iki yüz elli Newton'a kadar tork üretiyor. Yani gücü hissediyorsunuz. Ben şu an mesela gazı kökledim. yedinci vitesteydi araç. Direkt arkadaşlar beşinci vitese attı ve seri bir şekilde hızlanmasına devam ediyor. yedinci viteste arkadaşlar ben şöyle ekran kadranını çekmeyeceğim ama size söyleyeyim. üç bin devire geldiğinde araç arkadaşlar yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen kilometreye kadar arkadaşlar çıkıyor. Bu da ne demek? Düşük devirlerde yüksek hıza ulaşan bir araçta yakıt ekonomisi demek. bin dört yüz otuz kilogramlık bir araçtan bahsediyoruz. Yani siz de yetmiş seksen kilo olsanız bir buçuk tonla seyahat ediyorsunuz. Bakın deponuzdaki mazotu daha ben söylemiyorum. Buna istinaden arkadaşlar şehir içerisindeki yakıt tüketimi verisi beş buçuk altı buçuk litre aralığında değişiyor. Tabii bu sizin klimayı açmanız, biraz agresif kullanmanız. Ben çok fazla agresif kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şanzımanın biraz önceki bahsettiğim sıkıntılarına sebebiyet vermemesi açısından. Park asistanı var. Ön arka park sensörleri mevcut. Anahtara bastığınızda kumandaya, eğer araba kilitli konumdaysa camlar açılıyor, havalandırabiliyorsunuz. Yine açık konumdaysa yine kilit düğmesine basılı tutarak camları kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Passat'ta benim arkadaşlar en noksan gördüğüm, yani bu arabanın hiç mi kusuru yok? Evet, kusurları elbette var. Kullanıcıdan kullanıcıya değişir. Fakat benim şahsi görüşüm arkadaşlar, süspansiyonu D segmentindeki bir araç için bana bir tık eksik geldi. Belki üzerindeki on sekiz inçlik jantlarla alakalı da olabilir. Şurada güzel bir gözlük koyma yeri var. Şöyle açayım size göstereyim. Buraya gözlüğünüzü koyabilirsiniz. Hatta şöyle gözümde gözlük var. Çıkarıp koyduğumda arkadaşlar, kimi arabalarda burayı küçücük yapıyorlar ve koyduğunuz gözlük sığmıyor. Fakat Passat'ta gözlüğünüzü koyabileceğiniz büyüklükte bir gözlük cebi mevcut. Evet sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz biz sizler için emek verdik, zaman harcadık. Yani araç bulup araçları çekmek, incelemek hakikaten zor bir süreç. Hani bu konuda da siz desteğinizi esirgemezseniz, bu dakikaya kadar bizleri izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonra abone olmayı ve bildirimleri açmayı, beğendiyseniz beğen butonuna da basmanızı ihmal etmezseniz mutlu olurum. Herkese sağlıcakla kalmanızı diliyorum. Allah'a emanet olun. Kazasız belasız sürüşler arkadaşlar.